Altın fazla yükseldi yani piyasaya göre daha fazla yükseldi. Yükseliyor da şu anda dalgalı aşırı bir dalgalanma var bu savaştan dolayı. İsrail savaşından dolayı biraz dalgalandı şu anda. Aşırı bir yükselip düşüyor yani şu anda. Tedirginlik var yani şu anda. Şu anda cum, e, gramı üç yüz, üç bine kadar yükselir yani. üç bine kadar yol var. Çok tedirginlik var yani. Şu anda duraklanma var yani mesela alacağı olan, satacak olan hepsi de korkuyor yani. Şu anda yokluk var. Altın bize İstanbul'dan geliyor, darphaneden geliyor. Genelde İstanbul darphanesinden geliyor. Biz de satıyoruz yani. Herkes altın alıp satıyor yani. En çok Cumhuriyet altını gidiyor yani. En çok Cumhuriyet altını. Ticaret için gidiyor. Bir de düğünler için de gidiyor. Yani. Altın kuyumcular şu anda altın yükseldiğinden dolayı kimse kira vermiyor yani. Kira verse bile onun bedelinde bir para indirmesi lazım. Onun için şu anda kimse yapmıyor. Savaş zarar oluyor. Savaşlar biraz etkiliyor altın. Bu aralar altın yüksekliğinden dolayı biraz Antep ataları ikinci baskı dediğimiz e, Antep atası falan onlar etkiliyor biraz. Kuyumcular etkiliyor. Çok geliyor. Aşırı bir derecede geliyor. Altın yüksek diye millet ikinci baskıya yöneldi. Orada da ayardan çalıyor. Yani ne zaman altına yatırsalar altın iyidir. Her zaman altın iyidir. Altın yükselir yani. üç bine kadar, üç bin beş yüze kadar yükseleceğini söylüyorlar yani. Herkes alıyor. Alışıyor. Şu anda Cumhuriyet altını yetiştirmiyor mesela. Herkes aldığı için altın yükseldiğinden dolayı altın yükseldikçe millet de talep çok alıyor.